Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe. Ee, Salı ve Perşembe günleri maraton antrenmanımız olduğu için e, videolarımız e, geç olmaktadır. Bunu bilmenizi isterim. Şimdi son bir aydaki halka arzların getiri durumu. ASGYO, Ofisyen, İzenerji, Taten, Baydöner, Eneri, Kızıl G Y O. Ee, bu şeylerdeki toplam e, yatırımımız dört bin dokuz yüz kırk üç lira. Şu anki değeri on bin yedi yüz yetmiş beş lira. E, getirimiz beş bin sekiz yüz otuz iki lira. Yani yüzde yüz on sekiz getiri elde etmiş durumdayız. Şimdi e, tavan giden e, hisselerimizin durumlarını gözden geçirelim. İzenerji. İzenerji on birinci gününde de tavanı bozduğu halde yine e, tavanda e, devam etti ve şu anki getirisi yüzde yüz seksen dört oldu. Hissenin bugünkü işlem hacmi otuz milyon lot e, olduğu için toplamda el değiştirme oranı yüzde doksan altıya ulaştı. Hissenin bugünkü e, satıcı e, pozisyonda Info, A bir Kapital ve Deniz var. Alıcı e, tarafında ise İş Yatırım, Yapı Kredi ve Garanti var. E, işe, yani ben burada mavi olarak gösteriyorum. Normalde alan kısım yeşil e, ve satan kısım kırmızı e, durumunda olduğu zaman bu normal durum gösteriyor. Fakat e, buradaki e, şey e, yani normalde satıcı kısmında e, İş Yatırım, Yapı Kredi ve Garanti olsaydı iyiydi. Alıcı kısmında da Info, A bir Kapital ve Deniz olsaydı iyiydi. Bu risk barındırıyor. Yani e, burada ben şahsen e, bu saatten sonra tavandan alım yapmaya girmem. Ama herkes e, kendi bilir e, şeyi. Şimdi İzenerji toplam getirisi yüzde yüz seksen dört oldu. Yani e, on dokuz liralık e, şeyde on altı Ağustos'ta on dokuz lirayla işleme başladı. Bugün itibariyle fiyatı elli dört lira oldu. Ofisyen. Ofisyem'de e, yine getiri durumu yüzde yüz seksen dört. Fakat Ofisyem'de e, şöyle bir şey var. E, el değiştirme oranı yüzde yirmi altı. Yani e, şey gibi İzenerji gibi yüzde doksan altı değil. Hala burada e, E, bireysel yatırımcı hissesini elinde tutuyor. E, bugün en fazla lot oldu, işlem oldu. Fakat o da iki milyon üç yüz dokuz bin. E, toplam e, lot sayısı yirmi iki milyon yedi yüz elli bin. Yani yüzde on bile değil bugün e, yapılan işlem. Şimdi e, geçen e, gün e, <clears throat> Ziraat Vakıf ve Garanti satıyordu. Alı, alıcıda A bir Kapital, Info ve Triv vardı. Fakat e, bugün e, nasıl olduysa A bir Kapital ve Info satışa geçmiş. Oyak, Meksa ve Gedik de hala alıcıda. Yani burada e, hissenin hala e, e, gideri var. Çünkü el değiştirme oranı yüzde yirmi altı. Yani herhalde A bir Kapital ile Info tabanı bozmaya çalıştı. Fakat e, Oyak, Meksa ve Gedik e, şirkette alım e, gelişme gördükleri için diğer e, kurumsallar şirketi aldı. Ve onun için de tavanda şu an için e, başlarda on milyon on bir milyon civarında olan e, bekleyen lot sayısı e, üç milyon dört yüz on üç bine düştü. Bu e, kötü bir e, rakam. E, tavanda bekleyen lot açısından kötü bir rakam. Fakat hala hazırda e, şirketin el değiştirme oranı yüzde yirmi altı. Fakat e, yüzde yüz seksen dört bir getiri olduğu için e, ben şahsen e, bu şirkette tavandan alışa girmem. Taten Enerji. Taten Enerji yüzde yüz elli sekizlik getiriye ulaştı. onuncu günü de tavan kapattı. E, sadece yedinci gün, yani geçen cuma e, yirmi bir milyon lotluk bir satış olmuştu. Yüklü satış olmuştu. E, ve alıcı e, e, o gün e, o günden sonra yine e, şey gibi mesela salı günü A L B, A bir Kapital ve Meksa alım pozisyondaydı. Ziraat Vakıf Garanti satış pozisyondaydı. E, dün A L B, A bir Kapital ve Meksa yine e, şeyini korudu. E, alış pozisyonunu korudu. E, bu şirketin de el değiştirme oranı yüzde kırka ulaştı. Tavandaki lot sayısı da toplam lot e, sayısı yetmiş milyon iki yüz bin. Tavandaki lot sayısı da on bir milyon yüz doksan yedi bin olarak e, kapattı. Yani yüzde yüz on altı bir e, tavanda bekleyen var. E, bu, bu da e, olumlu bir e, durum olarak görünüyor. E, Taten'in onuncu gününde yüzde yüz elli sekiz primle yoluna devam ediyor. Baydöner. Baydöner sekizinci gününü tavanda kapattı. El değiştirme oranı yüzde on bir. Yani Baydöner'den beklenme, beklenmeyen bir performans. Bu kadar beklenmiyordu. Şu an için getirisi yüzde yüz on dört, yüz on dörde ulaştı. Tavanda bekleyen lot sayısı üç milyon sekiz yüz on altı bin oldu. E, satıcı kısmında Garanti Vakıf ve Ziraat var. Alıcı kısmında A bir Kapital, Anlus ve Deniz. Ben burada e, bir önceki günle e, en son günü ayrıca e, tekrar yazıyorum. Burada e, bir değişim olursa e, herkes de bunun farkında olsun diye. Şimdilik e, satıcı ve alıcı kısımları değişmediği için e, bu şirkette yoluna devam eder görünüyor.
Eneri. Eneri de altıncı günü tavanda kapattı ve el değiştirme oranı sadece ve sadece yüzde üç. Eneri e, şu anki için getirisi yüzde yetmiş yediye ulaştı. Tavanda be, e, bekleyen e, lot sayısı e, beş milyon altmış dört bin. Bu e, son üç günün e, tavanda bekleyen lot sayısını da aştı. Yani diğer e, şeylerdeki İzenerji e, ve e, diğer hisselerdeki e, e, iyi gidişat e, bu hisseye de yansıdı ve bu hissede e, tavanda bekleyen lot sayısı arttı. E, Salı günü Ahlatçı Deniz ve Gedik alımdaydı. Ziraat Garanti ve Vakıf satıştaydı. Perşembe günü Piramit Deniz Marbas alımda ve Ziraat Garanti ve Ak Yatırım yine satışta. E, bunlar olumlu göstergeler. E, bu e, şeyden Eneri'den e, Eneri'nin yolu açık. Buradan tavandan alım e, emrine girilebilir. Şu an için getirisi yüzde yetmiş yedi. Eğer e, tavandan alıma e, başarılabilirse e, fakat Piramit Deniz Marbas gibi aracı kurumların arasından e, tavanda alıma girmek de zor. Kuzu G O. Kuzu G O e, ikinci gününü ta tavandan kapattı. E, normalde elli milyon lot piyasada varken e, salı günü altmış bir milyon lot ve e, şey günde e, bugün de tavanda altmış dokuz milyon lotla, yani e, piyasadaki lot adedinin de üzerinde, yani yüzde yüz otuz sekiz e, lot e, alış emriyle e, iyi bir performans gösteriyor. E, şimdi e, bu iki günlük e, getirisi de yüzde yirmi bir oluştu. E, alıcı, e, satıcı kısmında salı günü sadece tacirler ve Marbas vardı alıcı kısmında ve satıcıda Ziraat Garanti Vakıf vardı. Perşembe günü Ahlatçı, Tacirler ve Marbas alıcı kısmında, Ziraat Garanti ve Vakıf e, da e, satıcı kısmında. E, bu e, şeyden Kuzu Geo'dan da e, şeye girmek şu an için, yani Ahlatçı, Tacirler, Marbas gibi firmaların arasından, çünkü kolokasyon diye bir şey var. Onlara e, onlarla e, bir nevi iltimas geçiliyor. Küçük yatırımcının burada e, bu pozisyonda e, hisse alabilmesi e, zor. Onun için buraya tavandan alım yazmak da e, boşa uğraşmak olur. E, bugünkü e, şeyimizde e, yayınımız bu kadar. Herkese bol kazançlar dilerim. Sabırlı olalım. İnişlerin ve çıkışların bize hayatta daha fazla yol aldırdığını unutmayalım. Borsada ihtiyacımız olan parayla işlem yapmayalım. Rahat olursak her zaman kazanırız.